Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün tabağından ne çıkarsa ye challenge yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapalı kutu...
Bekleyin, açılın, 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 açılın.
Aman tanrım, bir şey geldi hemen. <laughs> Aman aman aman, kocaman bir hediye paketi geldi arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Aurora gel bakayım, senin boyunda mı?
Ulan.
Yine Aurora'nın boyutunda bir hediye paketimiz var.
Anne bak şurama geliyor.
Evet, beline geliyor arkadaşlar.
Yalnız anne. Böyle bir şöyle olsaydı vallahi ben anneciğim ha.
Evet, belki içinde daha katlanır bir şey vardır. Bilemiyoruz. Bakalım şuna. Bakayım. Vay canına, süper.
Aman dikkat et, kafan kopmasın.
<laughs> Evet, bu challenge'ı kazanan bu hediyenin sahibi oluyor arkadaşlar. Zorlu bir challenge bizi bekliyor.
Hayır başla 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 başla.
Hediyemiz Mini Mouse'a emanet.
Hadi başla başla başlayalım.
Emanetini sıkı tut. Evet, hadi bakalım.
Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz? Challenge'ımız şu şekilde arkadaşlar. Tabandan ne çıkarsa çıksın yemek zorunda.
Bizi şöyle.
Şu an tabaklarımız boş gördüğünüz gibi. Göz bantlarımız var. Bunları takacağız. İçine artık sebze mi meyve mi abur cubur mu ne gelirse onlar gelecek ve biz bu paketleri seçeceğiz. Seçtiğimiz zaman kimin tabağından ne çıkarsa onu yemek zorunda.
Evet.
Yiyemezse bir puan kaybediyor. Challenge'ın sonunda en çok puanı toplayan ödülün sahibi olur. Evet arkadaşlar, şimdi gözler kapanıyor ve tabaklarımız doluyor. Hazırız. Evet, hazır mı? Evet, kutularımız hazır. Açıyoruz göz bantlarımızı.
Ben annesini istiyorum.
Önündekini mi istiyorsun? Bana da bu kaldı o zaman. Tamam mı? Hazır mıyız?
Evet.
Eminsin değil mi bunu istediğinden?
Evet gerçekten gerçekten.
Ne çıkarsa yemek zorundasın ona göre.
Evet anne gerçekten.
Tabandakini bitirmeyene puan yok ona göre arkadaşlar.
Anne gerçekten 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 gerçekten.
Hazır mısın? 3, 2, 1. Aa! <laughs> Limon çıktı bana. <laughs> O da ne ya? Ana! Penguen şeklinde jelibon çıktı ona, bana da limon çıktı arkadaşlar. Bakar mısınız limona? Bunu şimdi hepsini yiyeceksin. Aurora sen de 3 tane jelibonu yiyeceksin yani. Bitecek o tabaktakiler.
Ay önemli değil, güzel zaten. Hadi ye ye.
Tuz alabilir miyim biraz? Aldım şimdi çok kötü oldum. Yiyeceğim, yapacak bir şey yok. Kocaman kutu var, hediye var burada. Alacağım o hediyeyi. İçinde ne olduğunu da bilmiyorum.
Limonu çok seviyorum aslında. Brokoli'nin üzerine, değil mi Laura? Çorbaların üzerine. Ama böyle yiyemem. Bitiriyor. Kabını yiyeceğim herhalde. Yedim. Ben
Tamam. Evet, bana diyor. <laughs> Hakikaten Çevir gözler, tamam. <laughs> Şimdi ikinci tur. Hadi bakalım, gözler kapansın. Hemen. Hazırız. İkinci tabaklar gelsin. Açık değil değil mi gözün Aurora? Tamam. Bakar elini yapayım. Evet, kutular kapanmış. Tamam. Açabiliriz gözümüzü. Evet.
Bak.
İkinci kutu. Yine onu mu seçiyorsun?
Hayır.
Değiştiriyor mu?
Evet.
Değiştirdik bu sefer.
Yani öndeki bir şey çıkarsa yani sana çıksın. Hazır mısınız?
Ben çok heyecanlıyım. İnşallah gene limon çıkmaz bana.
Anne önden lütfen bak.
<laughs>
Yani çirkin bir şey çıkarsa ben çıksın, bana çıksın.
Ay çok teşekkür ederim. Ama şu an 1-1'iz. Şu an eşitiz zaten. Kızım diyor çirkin bir şey çıkarsa bana çıksın diyor. Kıyamam bir taneme. Hazır mısın?
Evet.
3, 2, 1. Au, havuç çıktı. <laughs> Demek ki sana çıkacak da havuç. Neyse bunu yerim ya, kolay. Aurora'ya da kuru pasta çıktı 2 tane. Hadi bakalım.
Daha yiyeceğim çok şey var arkadaşlar. Midemi dolduramam yani. Hadi afiyet olsun. En sevdiğimiz oyuncaklarımızı yanımıza aldık. Challenge'da bize destek olsunlar diye arkadaşlar. Minnie Mouse ve Mickey Mouse. En sevdiklerim. Afiyet olsun. Hadi mini gelecek bana. Havuç ye. Havuç çok faydalı. Gözlere çok faydalı. Hadi bir tanem benim. Ben bitiriyorum. Şimdi öldürüyorum. Benimki bitiyor, bir lokma kaldı. Benim daha bir tane daha, bir tane daha duruyor.
Ne oldu? Yiyemeyeceğim mi? Pes mi ettin? Pes ettin. Onu yiyemeyeceksin. Ben bunu yersem arkadaşlar Aurora'nın önüne geçiyorum.
Bitirdim, bitirdim. Peki son kararım.
Tamam arkadaşlar. 2-1 öndeyim ben. Hadi bakalım devam.
Bir ön.
İşte 2 ben, sen 1. 2-1 öndeyim. Tamam mı?
Şimdi 2 1.
Hadi bakalım. Kapat gözünü. Üçüncü tabaklar gelsin. Bekliyoruz arkadaşlar, hadi. Evet arkadaşlar, bakayım şöyle. Gelmiş kutular. Açalım gözlerimizi.
Bak.
Ay.
Öndeki, öndeki.
Öndekini mi istiyorsun? Emin misin?
Evet. Eminim, eminim.
Geçen sefer değiştirdin. Değiştirdiğin zaman bana havuç geldi. Ben havucu yedim, kazandım. 2-1 öndeyim ben.
Tamam anne gerçekten.
Arkadaşlar bu arada bakın, kocaman hediye geliyor challenge'ı kazanan.
Anne balak. Ama daha ödülü alamadık. Tebrik ederim.
Evet, alamadık. Şimdi hazır mısın? Öndekini istediğine emin misin?
Evet. Evet.
Son kararını. Mızıkçılık yapmak yok, tamam mı?
Evet ya.
Tabağını bitirene puan veriliyor arkadaşlar.
Tamam hadi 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 hadi.
Tabağını bitiremezsen pes oluyor.
Kral.
3, 2, 1. Aa!
Ben şanslıyım, ben şanslıyım. Bana ne bana?
Çubuk kraker geldi ona, bana da jelibon geldi.
Bakayım bir.
Hem de 4 tane arkadaşlar.
Paylaşacak mısın?
Paylaşmayacağım tabii. Bunu bitirirsem puan alacağım. Gözüm bunda mı kaldı?
Yok.
Sen de onları bitireceksin.
Yok, şaka yaptım ben var diye.
Hadi bakalım. Aurora'da kaç tane var? 6 tane çubuk kraker var. Ben de 4 tane renkli jelibonum var arkadaşlar.
Çok iyi çekti.
Başlıyoruz. Tabak bitmek zorunda. Puan almak için hazır 2-1 öndeyken bunu bitirmem lazım.
Sonra ya başka şeyler getirsin yemem. Hayır, çiğneyerek yemem lazım. Allah'tan önceden kimin tabağını bitirecek diye bir şey yok, kural yok. Tabağın bitmesi önemli. Çok zor yeniliyor ya. Bana hep zor yenilenler geldi. Sonraki challenge'ımızda ye ye su içme yapalım. Olur mu? Şu an acayip susadım mesela. Güzel yapalım. Sebze yesem daha güzel olur. Tamam. Tamam. Nefes almam lazım. Çok yoruldum. Çenem ağrıdı yemek yemekten ya. Ben hepsini atamazsın ki ağzıma. Hayatımda ilk defa bu kadar çok jelibon yiyorum. Yoruldum. Tamam mı? Hadi ye. Afiyet olsun.
Bitti.
Bitti bitti.
Evet.
Benimki.
3 burası, 2 Aurora. Gözler kapansın. Gelsin yeni tabaklar. Hadi bakalım. Prensesim burada mısın? Ha?
Evet.
Bak bir dakika masa burada. Tabaklar kapanmış. Evet, açıyoruz.
Açtım.
Oh.
Ben ne keseceğim?
Tüyo mu aldın?
Evet.
Evet. <laughs>
Açıyorum. Sayma yok, sayma yok.
Emin misin?
Evet.
3, 2, 1.
Aa! Anne acı biraz sana çıktı. Bana salata çıktı.
Biber geldi.
Ay ama güzel ya.
Allah Allah. Hadi bakalım.
Bu arada ben 3'üm, Aurora 2. Bunu bitirmem gerekiyor. Yoksa onun salataları her halükarda bitirir Aurora. 4 yaptım arkadaşlar, 4. Midemin hakkıyla alacağım bu kutuyu. Hediyeyi ben alacağım. Hadi bakalım Aurora. O küçük poğaçayı de yeseydi, kurabiyeyi de yeseydi beraberdik. Salataları bitirince 4, 3 oluyor burası. Hadi bakalım. Evet, bitiremeyeceksin salatalığı. Salatalığı bitiremeyecek biri. Minnacık midesi var. Kocaman salatalık yapıyorsun. Bir de akşam yemeğini yedik biz. Onun üstüne bunları yiyoruz. Değil mi Aurora? Kocaman bak bir kere. Yardım edin, yardım edin, kurtarın beni diyor. Pes edebilirsin anneciğim. Pes etmek istiyorsan edebilirsin. Hediyeyi ben alırım. Tamam işte, hadi o zaman. Bitir salatalığını.
Ben de bir hakkıyla kazan anneciğim. Hadi bir tane. Oo, kıyamam çocuğum. Ay, oyunu kazanmak istiyorum. Hediye sen alabilirsin diyor. Oy canım kızım. Olsun canım. Rekabet iyidir. Birazcık kaldı, hadi bakalım. Hepsini attın ağzına. Hadi yavaş.
Evet arkadaşlar, 4-3 devam ediyor yarışmamız. Hadi bakalım challenge'ımızın ikinci bölümü başlıyor. Gelsin bakalım yeni tabaklar. Evet.
Bunu seçerim. Hayır ben bunu
Bir dakika, ben daha gözümü açmadım yahu. Ne oluyor orada? Tabaklar birbirine girdi. Benim önümdeki tabağı aldı değil mi?
Tamam.
Arkadaşlar bu işte bir şike olabilir yalnız. Tamam mı? Hazır mısın?
Bir. Ben sayıyorum. Bir, iki, üç.
Domates çıktı bana ya. Neyse.
Tamam hadi.
Seninki ne? Elma. Elma çıktı.
Güzel. İki tane.
Domates çıktı. Yerim ben bunu.
Bana yardım ediyor bitirmeme. Kızım çok istiyor hediyeyi ben kazanayım. Değil mi Aurora? Ama yarışmayı ben kazanacağım. Beni o elmaları bitiremezsin zaten. Ablama bak. Yani çabuk geç çabuk. Ben bittim. 5 oldum. 5, 5, 4. Hala öndeyim arkadaşlar. Hediye paketi bana geliyor. <laughs> Aurora ne yapıyor? Pes edeceğim. Tamam, pes etmek yok arkadaşlar. Onu da bitirsin Aurora.
Tamam, bitti.
Hı?
Bu benim. Hadi bakalım yeni tabaklar gelsin. Arkadaşlar hadi devam ediyoruz. Çok heyecanlıyım. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Tabaklar hazır.
Öndeki.
Ben de bir kere senin önündekini alayım arkadaş ya.
Hayır, hayır, hayır.
Küçüksün diye ilk seçme hakkını Aurora'ya veriyor, hemen atlıyor.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır.
Tamam.
Değil.
Hadi devam. Midem çok doldu ama devam edeceğim artık kedi için. <laughs> Pamuk şeker çıktı ona.
Arkadaşlar.
Bana da yer elması çıktı arkadaşlar. <laughs>
Yeah.
Aa, severim ki yerim vallahi hiç. Pamuk şekerini yiyeyim mi?
Benim tabağıma limon geliyor, havuç geliyor, hepsini yiyor da pamuk şekeri laf ediyor. Onu ağzına tutan hepsi gider zaten. Hadi biraz yardım et ya. Hadi. Arkadaşlar yan taraftaki tabağını yiyince bir puan daha ekstra yapılıyor mu acaba? Ben bunu olmayacak gibi şimdi. Bitiriyorum ben. Hala öndeyim. Hediye bana doğru geliyor. Hadi bakalım. Bitiremedim mi hakikaten pamuk şekeri? Pes mi ediyorsun?
Komşu gel ya. Ağzına atıp gitsin. Gördün mü arkadaşlar, komşu gelmeseydi hemen şöyle yaparsın.
Bitti mi? Evet, bitti arkadaşlar. Yine 1-0 ben öndeyim ama bakalım ne olacak şimdi. Gelsin. Yeni tabaklar. Kapat gözünü Aurora. Evet, hadi bakalım gözler açılsın. Heh, evet. Hangisini istiyorsun? Benim önümdekini aldı. Aç. Evet. 3, 2, 1.
Açıyorum. Aa, çok güzel bir şey böyle. Patates.
Bana patates geldi. Ona çikolatalı süt geldi arkadaşlar ya. Bunları kim ayarlıyor arkadaşlar? Prodüksiyon falan da hadi yapmayın böyle şeyler. İmtiyaz geçiliyor birilerine. Ben bu patatesi yiyemeyeceğim zannediyorlar. Nasıl Aurora çikolata sütü her halükarda bitecek. Ama eşitlenecek, sonra hediye ona gidecek. Yok öyle bir şey. Ben bu patatesi yerim. Yer miyim Aurora? Yer miyim?
Yemezsin, yemezsin.
Ay. Ay, bana patates yediriyorlar. <laughs> Ama arkadaşlar kocaman hediye şimdi. Onun içinde değmez mi şu kadarcık patates yemeye?
Anne, eğer hediye istemiyorum. Hediye istiyorsan bunu yemek zorundasın.
Evet.
Yoksa hediye bana gelmek zorunda.
Evet, doğru söylüyor.
Ama özür dilerim ama bunun öndekini bitireceksin.
Hediye istiyorsan patatesi yemek zorundasın diyor. Bari haşlanmış olsaydı arkadaşlar ya. Çiğ patates bu.
Anne eğer yemezsen
Elmaya da benziyor. Elma dilim patates. Hadi. Bir bakayım tadına.
ye. Anne çirkin olsa bile yemek zorundasın. Anne hediye istiyor musun?
İstiyorum.
O zaman ye.
Yiyorum arkadaşlar.
Hepsini bitir. Tabağındakini bitir. Yoksa hediye valla yok. Bana gelir.
Patates yiyorum. Çiğ patates yiyorum şu hediye için.
Ay yok ya, gitmiyor. Böyle tıkandım. Berbat. Tamam. Yok, seninki bitmiş bile zaten. Arkadaşlar tamam, pes ettim, patatesi yapamayacağım artık. Gelsin diğer tabak.
Evet arkadaşlarım, patatesi maalesef yemedim. Şu an eşitlendik. Şimdi son turdayız. Kazananı belli edecek. Son tabaklar için gözler kapanıyor.
Domato. Yani domato. Elif tomato.
Evet, hadi bakalım. Onu mu istiyorsun? Aurora hemen dalıyor. Tamam.
1, 2, 3.
Bir dakika.
Oh my god.
Aman tanrım ya. Aurora'ya tipuf çıktı. Arkadaşlar bu son tur artık. Bunu yiyen kazanıyor.
Şöyle ben açacağım.
Patatesi yiyemedim ben. Yapacak bir şey yok.
Açacağım.
Ben çok merak ediyorum ne çıktı. Aurora onu her halükarda yer. Bana çıkacak olan şey kazananı belli edecek. Açıyorum.
Kabak çıktı. Bu ne ya insaf arkadaş, patates yedirdiniz, limon yedirdiniz, şimdi de kabak. <laughs>
Vay be.
Kabak mı yiyeceksin? <laughs> Değişelim mi?
Tam değişim.
Hayır canım, sen onu seçtin. Şimdi haksızlık olmaz. Başlıyorum. Onu yemek zorundasın. Yemezsen ne olur? Tabii beraber olur. Ben de bunu yemezsem beraberlik olur. Arkadaşlar ikimiz de pes ettik. Berabere kaldık. Oyunun kazananı maalesef yok. Bir sonraki challenge'ımız artık kazananı belli edecek ve büyük ödül onun olacak. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.